Bilim dedikleri şey artık savaşın en kibar yüzü. Gazze'de bombalar patlıyor ama Avrupa'da bir laboratuvar çatışma bölgelerinde yapay zeka analizi diye proje yapıyor. Bugün savaş sadece tankla değil, akademik tezle de yapılıyor. Bir mühendis insanları koruyacak diye yazılım geliştiriyor. O yazılım birkaç ay sonra bir drone'un hedefleme sistemine dönüşüyor. Bir öğrenci akıllı şehir projesi yapıyor ama o proje Filistin'deki kontrol noktalarının altyapısına entegre ediliyor. Avrupa Birliği 2021'den bu yana İsrail'e 1 milyar eurodan fazla bilim fonu aktardı. Hepsi güvenlik bahanesiyle. Ama içinde kimler var biliyor musun? Elbit, Rafael, Technion, yani Gazze'nin üzerine inen bombaların arkasında Avrupa laboratuvarlarının imzası var. Hollanda'da Delft Teknoloji Üniversitesi İsrail ordusuna drone sürüleri geliştiriyor. MIT ve Stanford Pentagon'dan milyonlarca dolar alıyor. Sonra o teknoloji İsrail ordusuna transfer ediliyor. Yani işgal sadece sahada değil, aynı anda Oxford'un amfisinde, MIT'nin laboratuvarında sürüyor. Kodlar, makaleler, algoritmalar hepsi mermi gibi kullanılıyor artık.